Ben seviyorum ya seni. Ben yatırım yapıyorum sana. Sen ne yapıyorsun? Kendi yaranı iyileştirebilecek bir kurban seçiyorsun. Seni sevmeye e, cüret etmiş birini alıp pamuklara saracağına sen farkında olmadan onu böyle eşeleyip deşeliyorsun. Niye? E benim canım çok yanıyor. Eski ilişkim beni çok üzdü. İşte babam bak ne kadar kötü bir adam. Babam benimle görüşmüyor. Annem de sen zaten narsist filan. E tamam, o zaman sen ilişkiye müsait değilsin. Kusura bakma. Önce kendi hayatını düzenle. Biz seninle tanıştığımızda senin huzurlu hayatını görelim. Sen de gel benim huzurlu hayatımı gör. İkimiz birbirimize huzurumuzu verelim. İkimiz birbirimize sevgimizi verelim. İkimiz birbirimize sadakatimizi verelim. İkimiz birbirimize bizdeki bir şeyleri paylaşalım. Siz bana Fransızca öğretin, ben size ne bileyim işte makarna yapmayı göstereyim filan.